Robotikhaneden hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle dönüşüm matrislerinin önden çarpılmasını inceleyeceğiz. Hatırlayacak olursanız geçen videomuzda ileri yönlü çarpılmayı incelemiştik. Bu videomuzda da önden çarpılmayı görmüş olacağız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu ileri yönlü çarpılma ve önden çarpma konusunun tek olayı sıralama arkadaşlar. Ve iki koordinat sistemi arasında bir ilişki, tanı ilişki tanımladığınız zaman e, hangisini sabit, hangisini hareketli kabul ettiğinize bağlı bir işlem. Şöyle demek istiyorum. Şimdi biz genelde e, işte B'nin A'ya göre rotasyonunu ya da transformasyon matrisini kabul ediyoruz. Yani o şekilde yazıyorduk işte. Mesela şurada görebilirsiniz. Hatta şurada kalemi alayım. Yeşil alalım şöyle. Mesela burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani B'nin A'ya göre transformasyon matrisi ne yapıyorduk burada? A'yı referans kabul ediyorduk. B'yi hareketli koordinat sistemi kabul ediyorduk ve ikisi arasında bir dönüşüm ilişkisi yazıyorduk. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu tamamen örnekle hani alakalı olsun diye söylüyorum. Şimdi bizim genelde yaptığımız şey nedir? İşte bizim robotumuzun bir base'i vardır. Sabittir, sürekli orada durar. Ve uç işlevci hareketlidir, değil mi? Rotasyon ya da işte yönelim hareketlerini, konum hareketleri değiştiren genelde nedir? Uç işlevcidir. Yani bizim B koordinat sistemimizdir. Hareketli koordinat sistemimizdir. Ama aslında şöyle bir olay var. Ee, belki bu bir mobil robottur arkadaşlar ve uç işlevcinin sabit durması gerektiği yerde e, gövdenin hareket etmesi gerekebilir. Yani base'in. Mesela Boston Dynamics'ini hatırlayacak olursanız bir tane e, robot köpeği var. Şimdi kapı kolunu sabit bir şekilde tutuyor diyelim. Vücuduyla geri çekiliyor. Orayı açıyor. Şimdi vücudunu base olarak düşünürseniz ağzı ısırdığı kapı kolunu sabit tutması gerekiyor. Örnek olsun diye söyledim. Tabii ki orada yine hareketler var ama yani demek istediğim olay şu arkadaşlar. Önden çarpılmadaki olay base'in hareket ettirilmesi, base'in döndürülmesi. Demek istediğim tek trik noktası önden çarpmasının bu. Yani hareketli referans sistemi artık sabitmiş gibi kabul ediliyor ve bütün işlemler e, sabit koordinat sisteminin döndürülmesi üzerine yapılıyor. Şimdi sıralamayı nasıl yapmıştık? Bir öncekinde şuradaki şeyi kaldıralım okumuzu. Bir saniye. Şimdi sıralamayı nasıl yapmıştık arkadaşlar? Tersten gidiyorduk hatırlayacak olursanız işte e, mesela işte şuradan mesela adımları yazalım. Şimdi burada sağdaki B koordinat sistemini görüyorsunuz. Bu bizim hareketli koordinat sistemimiz. Ha, bu arada bunu biz belirledik arkadaşlar. Yani illa bir soru gördüğünüz zaman tamam bu B koordinat sistemi sürekli hareketlidir diye bir şey yok ama yüzde doksan dokuz B koordinat sistemini hareketli kabul ederler. A ise sabit referans koordinat sistemi kabul ederler.
Ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Geçen videoda yaptığımız gibi burada önce işlemleri tanımlayalım. Mesela A'yı B'ye nasıl benzetebilirim? Bakın soru bu sefer değişti. Önden çarpmada A'yı B'ye nasıl benzetebilirim diye düşünüyorum. Bakalım hemen. Birinci adım yazalım arkadaşlar buraya. İlk olarak ne yapabiliriz? Biraz kalemin kalınlığını değiştirelim. Bir tık ince olsun. Ee, şimdi öncelikle ne yapabiliriz? Bakın arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Z'de şu Z ekseni var ya şurada. Bunu e, bu tarafa doğru, yani saat yönünün tersinde bir altmış derece döndürelim. Z'de altmış derece dönme yazıyorum. R Z de yazabilirdik. Neyse bu şekilde açık olsun. Daha sonra ikinci adıma geçtim. İkinci adımda da ne yapalım arkadaşlar? Bu da bu şekilde dönünce nasıl bir görünüm alacak? Hep beraber onu isterseniz şurada bir inceleyelim. Z'den döndürüldüğü için Z üssü yazıyorum. Bu şekilde kalacak. Saat yönüne doğru döndürüldüğü için şimdi normalde şu tarafa doğru şöyle nokta nokta çizeyim. Bu tarafa doğru gidiyordu. Ama normalde işte bu saat yönüne çevrildiği için ne olacak? Bu biraz daha Y'miz şu şekilde açılacak. Y üssü olacak A'da. X de bu tarafa doğru açılmış olacak. Bu da X üssü A olmuş olacak. Yani yeni konumda şuradaki Y biraz daha düzlemde sol tarafa kaymış olacak. Arkadaşlar dediğim gibi bunu ben hızlı olsun diye bu şekilde çözüyorum. Çünkü dediğim gibi biz bu olayı e, kendi videolarımızda yapmıştık. Hatta yine ben sağ üst tarafa kartları koyarım. E, rotasyon matrislerinin ilişkisini daha detaylı incelediğimiz videolar vardı. Şimdi bunu bu şekilde göremezseniz eğer ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dediğim gibi en pratik yöntem paralel kenar metodu uygulamak. Onu da yine geçen videoda bahsetmiştim. Arkadaşlar şuralara şu şekilde paralel kenarlar çiziyorsunuz. Yani işte mesela bakın buradaki karşılıklı paralel kenarlar. Buradaki kenarlar birbirine paralel. Bunu bu şekilde böyle çizdiğiniz zaman biraz daha şöyle dışarı çıkabiliriz. Bu şekilde çizdiğiniz zaman arkadaşlar olayı anlamış olacaksınız. Yani hangisi düzlem, hangisi nereye açılıyor. Mesela şimdi şöyle bir şey düşünün. Şurayı sanki düşündüğünüz zaman çevrilince boşluğa düşüyormuş gibi bir şey oluyor. Ama aslında boşluğa düşmüyor arkadaşlar. Bakın o şurada bir düzlem. Ve bu düzlem burada devam ediyor. Yani o Y aslında o düzleme doğru açılmış oluyor. Bunu gibi dediğim gibi diğer videomuzda ben ekleyeceğim. Animasyonlu videoları da vardı. Orada daha detaylı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Z'de altmış derece bir dönme yaptık. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Buna benzemek için Y'de doksan derece bir dönme yapmamız lazım. Neden? Çünkü e, X'in tam olarak aşağı bakması gerekiyor. X'i de bu pozisyonda, yani şu pozisyonda ya da şu üsttekini de düşünün. Aşağı baktırmanın tek yolu Y'nin Bu da aynı şekilde e, saat yönünün tersinde bir doksan derece dönmesiyle elde edilebilir. Bu sayede ne olacak? X böyle aşağı doğru inecek. O zaman yazalım. Y'de de doksan derece dönme. Bu ikisini yaptığımız zaman biz ne elde etmiş olacağız? İkisi arasındaki ilişkiyi yazmış olacağız. Arkadaşlar bakın geçen videolardan ve diğerlerinden yüzde doksan farkımız, biz artık B'yi A'ya değil A'yı B'ye benzetmeye çalışıyoruz. Bunu özellikle vurguluyorum. Yanlışlık olmasın. Yani burada sabit referans, hatta özellikle şuraya yazayım isterseniz. Yani burada sabit referans noktası dönüyor arkadaşlar. Çok önemli. Yani burada sabit referans noktası dönüyor. O yüzden burada A'yı B'ye benzetiyoruz ve genelde B'nin e, şekilleri daha karmaşık, kompleks geldiği için A'ya benzetirken bu şekilde biraz düşünmek zor oluyor. Dediğim gibi ama paralel kenar metodu uygularsanız, yani şu şekilde düzlem çizerseniz sisteme daha kolay adapte olabileceksiniz. Arkadaşlar dediğim gibi bunu ilk seferde görmek zor bir şey. E, hatta paralel kenarı yapsanız bile muhtemelen hata yapma olasılığınız çok yüksek olacaktır. Zamanlama soru çözerek yorumlar kısmında da yine aklınıza takılan özellikle varsa soru sormak istediğiniz onları da yaparsanız ben tekrardan onları da çözmeye çalışırım burada. Şimdi Z'de altmış derece dönme, Y'de doksan derece dönme elde edersek ben bu dönüşümü elde edebiliyorum. Tamam, çok güzel. O zaman gelin şimdi bunu nasıl tanımlayacağımıza geçelim. Biraz aşağı inelim. Şunu özellikle şu anda anlatmadım. Şimdi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ben buraya geldim. Hadi bu ikisi arasındaki şu olayı yazmak istiyorum arkadaşlar. Geçen videoda hatırlayacak olursanız yani ileri yönlü çarpılmada ne yapıyorduk? Ee, sıralamayı ters çeviriyorduk, değil mi? Sağdan sola doğru gidiyorduk. Arkadaşlar önden çarpmada öyle bir olay yok. Önden çarpılma bildiğiniz ne görüyorsanız, önce neyi yaptıysanız aynen onu sıralama çarpıyorsunuz. Yani siz ikisi arasında dönüş, dönüşüm yaptığınız zaman önce R Z'de altmış derece dönme çarpı R Y'de doksan derece dönme yazıyorsunuz ve aynı olduğu gibi çarpıyorsunuz arkadaşlar. Bu da nereden geliyor? Bakın bu da yukarıdan geliyor arkadaşlar. Biz geçen ileri yönlü çarpmayı yaptığımız zaman burası tam ters yazıyordu. Yani B'nin A'ya göre transformasyonu çarpı R Y teta yazıyordu. Bakın önden çarpmada R Y teta ne oldu? Yer değiştirdi. Arkasına geldi. İşlemde de asıl önemli olan kısım zaten. İşlemde de bakın gördüğünüz gibi şu kısım sabit kaldı. Bu kısmın sabit kalması bize neyi anlatıyordu arkadaşlar? Hatırlayacak olursak o da yine geçen videomuzda vardı. Bakın yukarıdan aşağı olan buradaki sütun matrisi, yani sütun vektörleri diyelim. Sütun vektörlerine baktığınız zaman bunların hepsi B koordinat sistemi, yani ikinci koordinat sistemini ilgilendiriyor. Atıyorum burası işte X B, Y B ve Z B'yi ilgilendiriyor. Burası pozisyon vektörü, onu geçiyorum. Sol taraftan, yani soldan sağa doğru baktığınız vektörlerse arkadaşlar Bunlar neyi ilgilendiriyordu? Bunlar da A koordinat sistemini, yani birinci referans sabit koordinat sistemi ilgilendiriyordu. Bunlar da bizim için işte X A, Y A, Z A olmuş olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bu geçen videoda bu kısımda da daha detaylıydı. Ben onun kartını da koyarım. Bu yalnız soru çözüm videosunu anlatmadım burasını. İleri yönlü konu anlatım videosunu anlatmıştım. Bunu özellikle eklerim sağ tarafa eğer bu kısımda bir problem varsa. Şimdi dediğim gibi biz ne yaptık? Şuradaki ikinci satırımızı sabit tuttuk. Sabit tutmak ne demekti? Dönme olayında, yani bir rotasyonda sabit kalmak, siz o eksen üzerine tutuyorsunuz demek. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Parmağınızı o eksende tutmuşsunuz ve çeviriyorsunuz. Diğer bütün eksenler, X'ler, Z'ler buraya göre döneceği, dönecek tabii ki doğal olarak. Ama Z ekseni ne olacak? Dönmeyecek. Sabit kalacak orada. Çünkü siz onu parmağınızda tutuyorsunuz zaten. Hep aynı noktada kalacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, gelelim aşağı inelim. Yani demek ki neymiş önden çarpılmada? Sıralama önemi ileri yönden farklı. Ne görüyorsak onu yapıyoruz. Yani burada da soldan sağa doğru aslında bir gidiş var. Demem o. Arkadaşlar dediğim gibi burayı karıştırmayın. İleri yönlü çarpma yaptığınız zaman hareketli referans koordinat sistemi dönüyor. Önden çarpımı yaptığınız zaman sabit referans koordinat sistemini döndürmüş oluyorsunuz. Onun için işlemler değişik. Birinde base hareketli, birinde uç işlevci hareket ediyor. Öyle düşünebilirsiniz. Şimdi geldik bu işlemleri yapalım. Bu işlemler çok kolay arkadaşlar. Çünkü artık burayı biliyoruz. Hemen şöyle biraz daha aşağı inelim. Yapalım işlemlerimizi. Şimdi Z'de altmış derece bir dönme tanımlayalım. Nasıl tanımlıyorduk? Kosinüs altmış. Ben C olarak ve S olarak yazıyorum arkadaşlar. Kosinüs ve sinüs anlamına geliyor. altmış, altmış olarak buraya sıfır, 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 bir özelliğini getirmek için. Karşı tarafa hemen ne yazıyoruz? Y'de bir doksan derece dönme yazıyoruz arkadaşlar. Bu ne olacak? Kosinüs doksan, sıfır, sinüs doksan. Arkadaşlar bunu unutmayın. Burada eksilik yok. sıfır, bir, sıfır, eksi sinüs doksan derece, sıfır, kosinüs doksan derece. Bu şekilde yazdıktan sonra sadece ne yapacağız? Şimdi işlem yapmak kaldı. İşlemleri yapalım hemen. Başka bir renke geçelim. Yeşile geçelim. Kosinüs altmış neydi? Kosinüs altmış sıfır nokta beş, e, sinüs sıfır nokta seksen altı, eksi sıfır nokta seksen altı, sıfır nokta beş, sıfır, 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 bir. Parantez kapattım. Bir tane daha parantez açtık. Kosinüs doksan neydi? sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, eksi bir, sıfır ve sıfır olacak. Şimdi arkadaşlar bu işlemleri kenara sıkışmasın. Neyse geniş geniş şurada yapalım.
Başka renk geçelim. Maviye geçelim bu sefer de. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki satırı tek tek götürüp buradaki sütunlarla çarpacağız. İşlemleri o şekilde yapacağım. sıfır, beş, sıfır, sıfır, sıfır. Buradan sıfır gelecek. Eksi sıfır nokta seksen altı. Bu kısmı hızlı geçiyorum arkadaşlar, video uzamasın diye. sıfır, sıfır nokta beş, sıfır nokta seksen altı, eksi bir, sıfır, sıfır. Evet arkadaşlar. İlk bulduğumuz matris bu. Bu şu an bize neyi veriyor? Ee, B'nin A'ya göre rotasyon matrisini elde ettik. Fakat nasıl elde etmiş olduk? Sabit koordinat burada. İkisi arasında, evet bakın şöyle. Şimdi burada iki koordinat sistemi arasında bir ilişki tanımladık arkadaşlar. Ama bu ilişkide dönen sabit referans koordinat sistemi oldu. Önemli olan tek fark bu. Şunu hemen temizleyeyim. Daha iyi anlaşılır olsun. Şurası açık olsun. Ya burada A'yı B'ye benzetmiş olduk yani arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bunun tek çözüm yolu bu mu? Arkadaşlar bunun tek çözüm yolu bu değil. Dediğim gibi bazı sorularda birden fazla çözüm yolu uygulayabilirsiniz. Mesela burada da şöyle bir çözüm yolu uygulayabilirsiniz. Bunu aslında geçen videoda da konuşmuştuk. Şimdi mesela size soru şöyle bir şey sundu. Dedi ki fark ettiyseniz eğer biz şu an hatta aşağı inelim, bakın göstereyim. Burada bir Z'de bir de Y'de dönme yaptık. Ama size soru öyle bir şekilde gelebilir ki ya da robotunuzun konumu öyle bir pozisyondadır ki X ekseninde dönme yapmanız gerekiyordur. Yani anlatabiliyor muyum? Yani soru ya da size der ki mutlak X ekseninde dönme istiyorum. Bana bu şekilde bir çözüm getirin diyebilir. Bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Bunu da yine aynı şekilde düşünerek yapacaksınız ama burada sizin elinize bir koşul verilmiş. Mesela X'te dönme verilmiş. Şimdi bu soruyu biz X'e göre çözemez miyiz? Arkadaşlar bu soruyu X'e göre de çözebilirsiniz. Sonuç yine aynı çıkacaktır. Hatta e, onu da ispatlayalım. Çünkü geçen söylemiştim ama ispatlamamıştık o zaman da. Şöyle şimdi arkadaşlar. Bu sefer ben şöyle diyorum. Z'de dönme yapmak istemiyorum. Y'de birinci adım olarak arkadaşlar, birinci adım olarak ben Y'de bir doksan derece dönme yapmak istiyorum. Aynı şekilde bakın Y'de şu şekilde dönme yapacağım. X aşağı bakacak. En azından X konumlarını doğru yapmış oldum. O yüzden ben diyorum ki R Y doksan derece. Yani Y'de bir doksan derece pozitif yönde, yine saat yönünün tersini kabul ettim diyorum. Bunu da arkadaşlar sağ el kuralıyla yapıyorum. Ve ok yönüne eğer daha kolay istiyorsanız ok yönüne baş parmağınızı koyarsanız mesela buradaki Y'nin doğrultusuna bakın. Doğrultusuna bakın burada. Mesela yönelimine bakın. Baş parmağınızı onun yönünde koyarsanız diğer dört parmağınız ne tarafa doğru hareket ediyorsa, yani saat yönüne doğru mu, saat yönü tersine doğru mu, o şekilde pozitifte kabul edebilirsiniz. Eğer kafanız karışıyorsa sağ elde. Şimdi ikinci olarak ne yapabilirim arkadaşlar? Aşağı doğru bakan bir x'im var artık. Şöyle olmuş oldu. Yani yeni durumda.
İşte burası yeni X B üssüm oldu. Burası Y B üssüm. Burası Z B üssüm oldu. Bakın gördüğünüz gibi aslında benziyor. Tek yapmamız gereken ne? Ee, X'te bir altmış derece dönme yapmam. Çünkü neden? Paralel kenara uygularsanız bakın yine aynı şekilde şuraya. Şurada arada bir fark kalıyor. Burada altmış derecelik bir açı farkı var ki biz bunu direkt aşağı çevirdiğimiz zaman buradaki Z ne olacak? Şuraya düş, iz düşüm yapacak. Yani dümdüz olacak buradaki koordinat sistemine. Y de aynı şekilde burada kalmış olacak. O altmış derece açı farkını sağlamamız lazım. Bu kez diyorum ki ben de X B'de bir dönme gerçekleştireyim. Oradaki altmış dereceyi ortadan kaldırayım. Peki pozitif mi negatif mi? Hemen bakalım. E, tabii ki baş parmağımı X B'nin yönüne doğru koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi ne oldu? Parmaklarım dışarı doğru açılıyor. Demek ki eksi negatif yönde dönmem gerekiyor. İkinci hamle olarak da R X'te eksi altmış derecelik bir dönme elde ediyorum. Bakın bu da Z eksenini kullanmadan ve bana koşul olarak X eksenini söylemişlerdi. Ee, önce Y'de bir doksan derece dönme, daha sonra X'te eksi altmış derece dönme ile ben yine aynı sistemi elde ettim. Peki gelin bakalım gerçekten elde edebilecek miyiz? Onu deneyelim. Aşağı iniyorum. Yeni koşulumuzu yazalım. Ben diyorum ki ben R'ye doksan derece dönme yapıp daha sonra pardon X değil Z değil X olacak. X'e de eksi altmışlık arkadaşlar unutmayın. Eksi altmış derece dönme yaparak ben bu yukarıdaki koordinatın aynısını yakalayabiliyorum diyorum. Çünkü neden? Mantık aynısını getirdiğine göre sonucunda aynı gelmesi gerekiyor. Şimdi gelin hemen doksan derece yazalım. Cos doksan sıfır, sinüs doksan sıfır bir sıfır, eksi sinüs doksan sıfır, kosinüs doksan yazdım. Hemen rengimizi değiştirelim. Başka bir renge geçelim. E, X'e dönme eksi altmış derece yapacağız. Ne yapacağız? bir, sıfır, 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 sıfır. Hemen şunları koyayım. Kosinüs eksi altmış, eksi sinüs eksi altmış, sinüs eksi altmış ve kosinüs eksi altmış yazıyoruz arkadaşlar. Tabii ki kosinüsler neydi? İçine giren açının negatifliğine pozitifliğine bakmıyordu. Onu sıfırlıyordu. Fakat sinüste böyle bir olay yoktu. Sinüs biliyorsunuz içine giren değeri aynen kabul ediyordu. Biraz daha aşağı inelim. Ne renk? Şöyle mor yapalım.
Şimdi bunları hemen düzenleyelim arkadaşlar. Kosinüs doksan neydi? sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, eksi bir, sıfır, sıfırdı. Çarpı bir, sıfır, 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 sıfır. Kosinüs eksi altmış ne olacak? Tabii ki sıfır nokta beş. Eksi sinüs eksi altmış. Bakın arkadaşlar eksi eksi birbirini götürecek. Buradan eksi sıfır nokta seksen altı gelecekti ama öndeki eksiyle artı olacak. sıfır nokta seksen altı. Aşağısı eksi sıfır nokta seksen altı. Burası da sıfır nokta beş olacak. Daha demin de bahsetmek istediğim olay buydu. Biraz daha aşağı inelim şimdi. Bakın bu çarpım sonucunda ne gelecek şimdi? Hemen ben bu çarpımı yine hızlı bir şekilde yapayım. Arkadaşlar yine aynı şekilde buradaki satır, buradaki sütunlarla çarpacağım. İlk kısım sıfır, eksi sıfır nokta seksen altı, sıfır nokta beş. İkinci kısım sıfır, sıfır nokta beş, sıfır nokta seksen altı, eksi bir, sıfır, sıfır. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi peki aynısı mı geldi? Bakalım. Yukarı doğru taşıyalım şöyle. Daha alayım. Yukarı çıkalım. Bir kere daha şöyle alayım. Bakın arkadaşlar. Şöyle, şurayı kaydırdık mı? Bakın gördüğünüz gibi iki sonuçta birbirinin direkt aynısı. Çünkü neden? Mantığımız doğruydu. Yani bu tek eksenin aynı, e, yani bir sorunun birden fazla çözümü olabileceğinin bir kanıtı olmuş oldu. Bunu aslında geçen videoda söylemiştim. O zaman örnek yapmamıştık. Bize de bu şekilde bir soru tipi gelebilir. Yani karşımıza bir koşullu soru tipi de gelebilir. Hem onun için de güzel bir örnek olmuş oldu. Gördüğünüz gibi işlemler arkadaşlar doğru yaptığımız sürece yani bir yanılgıya düşmeyeceğizdir. Şimdi bundan sonraki videoda muhtemelen açı setleriyle alakalı olur. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videomuz böyle olsun. Umarım çok uzun olmamıştır yine video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selametle kalın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.